sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Yazar Özlem Özmen. Seslendiren Amanov. Neden sekiz Mart? sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edilmesinin doğrudan işçi kadınlarla ilişkili olduğu tarihsel bir gerçektir. Gariptir ki bu gerçekler aynı zamanda bu tarihin bir kutlama olarak mı yoksa anma olarak mı değerlendirilmesi gerektiğinin ve Dünya Kadınlar Günü mü yoksa Dünya Emekçi Kadınlar Günü şeklinde mi tanımlamak gerektiği tartışmalarının da ana kaynağı olmuştur. Dünya Kadınlar Günü'nün tarihsel sürecine bakıldığında aslında ilk etkinliklerin sekiz Mart'ta yapılmadığı görülür. Daha sonraları sekiz Mart tarihi belirlenirken iki önemli olaya değinilir. Bunlardan birincisi sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi'de New Yorklu tekstil işçisi kadınların grevi anlatılır. İkinci olay ise elli yıl önceki direnişi anmak üzere sekiz Mart bin dokuz yüz sekiz yılında yine New York'ta Cotton tekstil fabrikasında kadın işçilerin daha iyi çalışma koşulları için greve çıkmalarıdır. Kimi kaynaklarda bin sekiz yüz elli yedideki, diğer bazı kaynaklarda ise bin dokuz yüz sekizdeki grevde fabrikaya kilitlenen yüz yirmi dokuz kadın çıkan yangında can verdi. Yaşanan bu ve bunun gibi trajedilerin ardından yirmi altı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Kopenhag'da yapılan Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda bu konferansın sekreterya görevini sürdüren Clara Zetkin her yıl sosyalist kadınların bir Kadınlar Günü düzenlemesini önerdi. Bu öneriden sonra ilk defa kitlesel olarak ve uluslararası çapta bin dokuz yüz on bir yılının on dokuz Mart'ında Kadınlar Günü kutlandı. Bu kutlamalar özellikle kadınların oy hakkı talebiyle birleşiyordu. Eşit işe eşit ücret, sekiz saatlik iş günü, analık hakları ve savaşların son bulması gibi talepler kadınların en önemli talepleri arasındaydı. Emekçi Kadınlar Günü'nün artık resmen sekiz Mart olarak belirlenmesi ise bin dokuz yüz yirmi bir yılında Moskova'da yapılan başka Uluslararası Kadınlar Konferansı'nda gündeme geldi. bin dokuz yüz yirmi birdeki konferansta Clara Zetkin'in de önerisiyle geçmişte yaşanan tüm trajik olaylara ithafen sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edildi.